Çiftimiz Türkan Hanım'ın düğün tarzını seçti. Artık sıra Aslı Hanım'da. O da şimdi Osman Bey'e düğün tarzını bildirecek ve hazırlıklar hemen başlayacak.
Zaten mekana da bu tarzdaki bir konsept daha çok uyacak.
O zaman gold konsept diyorum.
Ben diyorum ki olabildiğince küçük bir podyum yapalım. Çünkü mekan büyük fakat 350 kişi ancak dağılacak.
Pınar ve Önder'in düğünü kalabalık. Tam tamına 350 kişilik.
O zaman şey yaparız, daha ufak tutarız podyumu.
Türkan Hanım'ın düğün süslemeleri için istediği kelebekler bakalım nerelere koyulacak.
Bir de diyorum ki pistin, yani dans pistinin üstünden kelebekler indirelim.
Kelebekler.
Aslı Hanım Osman Bey'e düğünün ayrıntıları hakkında bilgi verdi. Osman Bey bugünden itibaren düğün hazırlıkları başlayacak.
Şimdi Aslı Hanım'ı yolcu ettik. O salona da uyan zaten en güzel masa oydu. Doğru seçim olmuş. Ben de çok mutlu oldum. Bu hafta da yine muhteşem bir düğün olacak. Dekoruyla, eğlencesiyle. Çiftimiz de çok şeker, çok güzeller. Güzel bir düğün yaşayacağız.